Aile, ihanet ve yenilenme temalarının doruğa ulaştığı bir döneme girdiğimizi hissettiriyor. Bu kez sırlar sadece kalplerde değil, kan bağlarında saklı. Azize ve Devran'ın beklenmedik bir hamilelik haberi ekibin dinamiklerini kökten değiştiriyor. Fragman boyunca yükselen müzikle birlikte hissettiğimiz o yok artık etkisi, izleyicide yeni bölüme dair heyecanı katlıyor. Azize'nin yüzündeki kararsız ifade sadece bir haberin değil, hayatında alacağı en kritik kararın altını çiziyor. Devran'a duyduğu güven bu yeni durumla sarsılırken, Devin karakterinde tekrardan otorite ve koruyucu refleksler uyanıyor. Aile tablosu ise artık sadece çocuklara değil, yeni bir bireye daha yer açmak zorunda kalacak. Fragmanda kısa görünen ancak etkisi büyük olan sahneler arasında kardeşlerin bu yeni dengeye nasıl tepki vereceği merak uyandırıyor. Bir yandan sevgi ve kutlama, diğer yandan kıskançlık ve korku gibi zıt duygular aynı ekranda çarpışıyor. Bu da bir aile, bir eklektik duygu fırtınası ifadesini haklı çıkarıyor. Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.